Merhaba arkadaşlar, çok eğlenceli videoyla da karşınızdayım. Bugün BLACKPINK grubundan Lisa'nın Instagram'ını kopyalayacağız. Arkadaşlar her şeyden önce söylemeliyim ki bu videoyu çekmek tam 4 günümüzü aldı ve bu videoları çekmek göründüğü kadar asla kolay değil. Biliyorsunuz Lisa en çok takipçisi olan K-pop starı. Ben de BLACKPINK grubunu ve Lisa'yı çok seviyorum. Çok yetenekli ve çok iyi bir dansçı. Fakat kendisi çok büyük bir star olduğu için Instagram'ında ben hangi fotoğrafları kopyalayabilirim diye birazcık keşfe çıktım ve maalesef bütün kıyafetler gerçekten çok pahalı ve ulaşılması çok zor parçalar. Paranız olsa dahi bu kıyafetlere ulaşamıyorsunuz. Çünkü bu kıyafetler Türkiye'ye dahi gelmiyor. Yine de arkadaşlar sizler için en benzer fotoğrafları oluşturdum. O zaman gelin daha fazla lafı uzatmadan videomuza başlayalım. İlk fotoğraf olarak arkadaşlar Lisa'nın bu fotoğrafını seçtim. Çünkü tarzı, üzerindekiler çok hoşuma gitti ve benim de böyle bir fotoğrafım olsun istedim. Saçlarıma çok değişik bir model yaptırmam gerekiyor. Bunu kendi imkanlarımla yapamayacağım için Sun Kuaför'e geldim. Bu saç modeli için çok heyecanlıyım. Bakalım bana nasıl bir şey yapacaklar.
Enchanté.
Harika bir saç yapacağız bugün. Saçlarımı da zaten böyle hazırladım.
Arkadaşlar saçlarımız zaten gördüğünüz gibi burada hazır. Gerçekten çok benziyor. Bu kadar tıpatıp aynısı olacağını beklemiyordum. Birazdan bunları saçıma takacağız. Bence şu anda bile çok benzedi. Ay çok heyecanlıyım. Hadi başlayalım hemen. Şimdi saçlarımız takılıyor arkadaşlar.
Enchanté. Danser. Garçon.
Gördüğünüz gibi örgülerim takıldı. Lisa'nın fotoğrafta bir de kahkülleri var bildiğiniz gibi. Şimdi de kahküllerimi takacağız ve artık saçlarımız tamamlanmış olacak. Böyle mi duracak bu? Bunu böyle değil de böyle alma ihtimalimiz yok mu? Saçlarımız gördüğünüz gibi bitti. Lisa'nın saçlarına çok yakın bir sonuç elde ettik. Ben gerçekten çok sevdim. Bu arada saçlarımla ilgilenen Sun Kuaför'e çok teşekkür ederim. Zaten kartlardan linki çıkmıştı. Ben çok beğendim saçlarımı ya. <laughs> Çok güzel oldu. Ellerinize sağlık. Artık geriye sadece makyajımız kaldı. Artık ofisimize gidelim. Makyajımızı yapalım ve fotoğrafımızı çekmeye başlayalım.
Evet arkadaşlar, geldik bu fotoğrafımız için makyajımızı yapmaya. Saçlarımı zaten yaptırdım, gördünüz. Ben çok beğendim. Umarım siz de beğenmişsinizdir. Ama makyaja başlamadan önce ben lenslerimi değiştireceğim. Çünkü Lisa çok sıklıkla lens takıyor ve bu fotoğrafta da lens takmış. Bu arada çok sık lens takmasının sebebi bence bir lens firmasıyla sponsorluk anlaşmaları var. O nedenle olabilir. BLACKPINK kızlarının her biri çok büyük bir high-end markaların yüzü. Jennie Chanel'in, Lisa Celine'in, Rose de YSL'in, Jisoo neyin çok onu bilmiyorum. Versace olabilir. Galiba öyle bir şeydi. Ya o yüzden kıyafetlerini bulmak arkadaşlar çok zor. Ben çok seviyorum bu arada tarzlarını. Ben Tayland'da büyülenmiştim yani, çok güzeldi kıyafetler. Çok tatlıydı. Herkes çok sevimli giyiniyordu. Tam benim tarzımdı. Bayağı düzgün oldu gördüğünüz gibi. Ucu da bayağı sivri oldu. Bu bantlar işi çok kolaylaştırıyor ya. Minicik kontür yapacağım. Birazcık arkadaşlar. Rujumuzu da sürdüm. Arkadaşlar artık makyajımızın sonuna geldik. Bence şöyle bir baktığımda gayet benzedi. Zaten üzerimdeki tişörtü de önceden giymiştim. Büyük akıllılık etmişim çünkü bu saçlarla giymemin imkanı yoktu. Artık full kıyafetlerimi giyiyorum ve görüşüyoruz. Gördüğünüz gibi bu fotoğrafta Lisa'nın üzerinde bir kürk var ve bu kürk çok kendine has bir kürk. Zaten yaz mevsiminde olduğumuz için kürk bulmak imkansız. Belki kış olsaydı çok benzerini bulabilirdim. Dolayısıyla ben de sosyal medyada sürekli gördüğüm insanların ikinci el kıyafetlerini sattığı bir uygulamaya girdim ve oradan bir kürk siparişi verdim. Fakat kürk elime ulaştığında gerçekten bir fecaatti, bir hayal kırıklığıydı. Tabii ki çok güzel bir şey beklemiyordum ama bu kadar kötüsünü de beklemiyordum açıkçası. O yüzden kendi sahip olduğum kırmızı kürkümü kullanma kararı aldım. Fakat iş sadece kürkle bitmiyordu. Arkadaşlar kombinimi yaptım, kıyafetlerimi giydim ve ben bundan sonra hayatıma bu şekilde devam etmek istiyorum. Gerçekten çok beğendim kıyafetlerimi. Elindeki yüzüklere kadar dikkat ettim bu arada Lisa'nın. Tam burada bir yüzüğü vardı ve sol elinde de işaret parmağında bir yüzüğü vardı. Fakat Lisa'da kot çizmeler var. Burada da benim DIY becerilerim devreye girdi arkadaşlar. Gördüğünüz gibi şu anda bunlar kot çizme gibi duruyor. En azından fotoğrafta öyle duracak. Şu anda çok güzel pantolon gibi de duruyor diyebiliriz. Gördüğünüz gibi ben bunu evdeki pantolonumu kestim. Şu kısımlarını diktim ve arkadan da şortumu çengelli iğneyle bitiştirdim. Tabii saçlarım öyle olunca bana bir enerji geldi. Bana bir K-pop star enerjisi geldi. Ofiste birazcık değişik şeyler yaptık. Tepelere falan tırmandım.
Daha sonra fotoğrafımızı çekmeye başladık. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi puflarımızı buraya dizdik. Şimdi bunun üzerine ben evden getirmiş olduğum beyaz bir çarşafla kaplayacağım. Çünkü Lisa'nın arkasında da böyle beyaz bir yatak gibi bir şey var ama yatak olmadığına eminim. Çarşaf gelsin. Hop, çarşafımız geldi. Lisa'nın arka planında beyaz duvarda sanırım bir projeksiyon cihazıyla gökyüzü, yıldızlar yansıtılmış. Fakat biz onu yapamayacağız. Işıklarla arka planı mavi yapacağız biz de. Bana çok vuruyor mu mavi? Kızın suratında hiç öyle bir şey yok çünkü. Arkadaşlar kürkümü de giydim. Arka planımızı da tamamladık. Tek problem kızın kürkü uzun olduğu için şuradan kocaman astarı çıkıyor. Benimki uzun değil ama yanımda alternatif yeşil kürkümü getirdim. O uzun.
Bence yeşili altına sereceğiz seni.
Mantıklı belki.
Evet, şu an çok daha iyi. Hadi başlayalım. Burak geç kanki yerine. Bu tarafa yatık kafa ama. El güzel, o güzel, saç güzel. Evet, hepsi okey gibi görünüyor şu an. Şu an çok aynısı oldu gibi. Evet, şu an çok iyi gibi. Güzel. Of. BLACKPINK görse kıskanır lan. Evet, bir bakalım.
Dur buldum seni.
Bence oldu. Bak bu şöyle oldu.
Bu müthiş, bu aynısı olmuş. Bu harika.
Bence bu iş bitmiş.
Çok iyi.
Aynen.
Müthiş olmuş.
Direkt birebir olmuş.
Bayıldım. Hiç bu kadar benzeyeceğini hiç düşünmemiştim.
Nice. Al.
Şu an çok mutluyum. Bu fotoğrafa bayıldım. Artık bunu bitiriyoruz. Fotoğrafım arkadaşlar bu şekilde oldu. Ben bu fotoğrafa gerçekten bayıldım. Hatta bu videodaki favori fotoğraflarımdan birisi oldu. En benzerlerinden de birisi olduğunu düşünüyorum. Siz ne düşünüyorsunuz? Ben gerçekten çok beğendim. Bunun hakkında da yorumlarınızı mutlaka aşağıya bırakın. Zaten Instagram'da paylaşmışımdır. Oraya da yorum bırakın hatta. İkinci fotoğraf olarak arkadaşlar Lisa'nın en güncel pozlarından birisi olan bu fotoğrafı tercih ettim. Fakat bu fotoğraf bir yılan hikayesine dönüştü. Lisa'nın üzerinde burada gördüğünüz gibi çok ilginç bir ceket var. Ben bu ceketin markasını öğrenebilmek için Lisa'nın kıyafetlerini paylaşan fan sayfalarına kadar gittim. Ve Instagram'dan markaya mesaj attım. Fakat marka çok ilginç bir şekilde maalesef bu ürün ülkemizde bulunmuyor, İsterseniz diğer ürünlere göz atın gibi bir cevap verdi. Bir de altına kendi internet sitelerinin linkini yolladı. Ben zaten bunu Türkiye'de bulamamışım. Yani onun için size yazıyorum. Siz beni neden diğer ürünlere yönlendiriyorsunuz? Bana o ürün lazım. Daha sonra Pinterest'te bir fotoğrafıyla karşılaştım ürünün ve fark ettim ki ürün bir kot pantolondan ilham alınarak yapılmış. Aslında yaka kısmı kot pantolonun beli.
Dedim ki ben bunu yapabilirim. İlk önce evde kendim elimle dikmeye çalıştım. Fakat çok yavaş ilerliyordum ve bu iş olacak gibi değildi. Dedim ki ben bir terziyle görüşeyim. Gitmiş olduğumuz terzi bana 2 gün verdi. 2 gün sonra gel ceketi al dedi. Daha sonra ceketi almaya gittiğimde ceket mükemmel olmamıştı. Benim istediğim gibi o üzerindeki kot parçaları tiftik tiftik değildi. Hatta benim dikmiş olduğum kısımlar bence orijinal ceketin modeline çok daha fazla benziyordu. Fakat bazı eksikliklerimiz vardı. Eksikliklerimizi tamamlamak için kumaş pazarına gittik. Yalnızca kumaş ve tuhafiye ürünlerinin satıldığı bir yere gittik. Gitmişken de birkaç eksiğimizi daha tamamladık. Hatta şu yüzümde görmüş olduğunuz taşları da oradan aldım. Böyle bir yerin olduğunu bilmem de çok iyi oldu. Eksikliklerimizi aldıktan sonra tekrar terziye gittik. Hatta tekrar terziye gittiğimizde terzi abiye ben de yardım ettim. Ben de çalıştım ve sonunda ceketimizi tamamladık.
O pantolon. Bu elbise oldu şimdi. Lan ne kadar güzel oldu ya. Elleri böyle havaya kaldır böyle püsküller.
Ceket çok güzel oldu mu diye sorarsanız tabii ki mükemmel olmadı fakat günü kurtardı. Arkadaşlar Lisa'nın en zor makyajlarından birisiyle karşınızdayım. Burada her zamankinden birazcık daha yoğun bir makyaj yapmış. Hatta fotoğrafa bakıyorum, bol bol far ve ışıltı kullanmış. Şimdi biz de çok fazla vakit kaybetmeden hemen makyajımıza başlayalım. Şimdi sizinle birlikte almış olduğumuz bu minik taşları şu gözümün hemen altına yapıştıracağım kirpik yapıştırıcısıyla. Biraz minik oldukları için zorlanabilirim ama birisini yapıştırdık. Evet, oldu. Makyajımız tamamlandı. Ruju unuttum. Bir dakika, hemen rujumu da sürüyorum. Her tarafına sürmemiş gibi geliyor bana. Şöyle yapmış ve dağıtmışlar. Evet, makyajımız bitti. Benim en sevdiğim makyajlarından biri oldu bu videodaki. Benim çok hoşuma gitti. Şimdi peruğumuzu takacağız.
Meryem olduğunu bilmesem Lisa sen. Lisa, how are you doing Lisa?
Şuraları alıyorum ben birazcık. Arkadaşlar saçım, makyajım hazır. Şimdi artık fotoğrafı çekme kısmına geçebiliriz. Lenslerimi taktım. Fotoğrafı çekmek için benim yatak odama geldik. Çünkü Lisa fotoğrafı beyaz bir arka planın önünde çekmiş. Ben de şurada fotoğrafımı çekeceğim. Olaylı ceketimi giydim. Böyle bir görüntüye ulaşmak için ne kadar çok uğraştığımı biliyorsunuz. Bu arada braletim aynısı. Onun da markası Stasi. Direkt olarak aynı ürünü bulabildiğim bu videodaki tek kıyafet. Kolyemi de taktım. Epey benziyor bence. O vibe'ı yakalayacağız. Şimdi yüzüklerimi takacağım. Yüzüklerimin bir kısmı gerçekten aynısı. Şimdi bunu çıkaralım buradan. Bir sürü yüzük aldım. Gerçekten benzerlerini yakalayabilmek için. Bence yüzüklerim de Benzedi ya Lisa'ya. Şimdi fotoğrafımızı çekmeye başlayabilir miyiz? Şunu da göstermek istiyorum. Normalde ayağında böyle kırmızı bir çizme var. Onu da buldum. Fotoğrafta gözükmeyecek ama o enerjiyi yakalayalım diye. O zaman her şeyimiz hazırsa fotoğrafımızı çekmeye başlayalım.
Evet. Evet, bu daha iyi. Bir bakalım beraber.
Bence bunlar güzel olmuş.
Şunlar değil de.
En sonuncular. Fotoğraf çekimimizi tamamladık. Ben en çok bu fotoğrafı beğendim. Bence fena olmadı. Güzel oldu. Birazcık benim yüzüm Lisa'yı çok yakalayamadı. Ama editlendikten sonra ben eminim ki epey benzeyecek bu fotoğraf. Çünkü genel olarak bakıldığında gerçekten parçalar çok benzer. Gördüğünüz gibi fotoğrafım bu şekilde oldu. Benim yine en sevdiğim fotoğraflardan birisi oldu. Aynı zamanda üzerinde bu kadar çok emek olduğu için de kalbim bu fotoğrafla. Ne düşünüyorsunuz? Ceket hakkında ne düşünüyorsunuz? Ceket hakkındaki yorumları da lütfen yazın. Ben bu fotoğrafı gerçekten çok beğendim. Üçüncü fotoğraf olarak ben Lisa'nın Elle dergisine kapak olmuş olduğu bu fotoğrafı seçtim. Gördüğünüz gibi fotoğrafta Lisa altın rengi deri eldivenler takıyor ve bu eldivenleri bulmak gerçekten söz konusu dahi değil. Fakat ben burada pratik zekamı devreye soktum ve aynı modelde siyah deri eldivenler buldum ve altın rengi sprey boyayla boyadım. <laughs> Zeki Müren eldivenlerim şu anda hazır. Merhaba. Biz zaten daha öncesinde kuaförümle konuştuk. Nasıl bir şey yapacağımız konusunda anlaştık. Bakalım, heyecanlıyım. Benzeyecek miyim Lisa'ya? <laughs>
Benzersin. Zaten.
Şimdi saçlarımı topluyoruz arkadaşlar. Peruk takacağız. Peruğu daha henüz görmedim. O yüzden birazcık heyecanlıyım. Bayağı beğendim. Çok çıktı.
Oo, çok iyi oldu lan. Bayağı anime karakterine benzedi.
Arkadaşlar saçlarımız bitti. Ben çok beğendim. Gerçekten fotoğraftaki gibi oldu ve çok doğal gözüküyor. Kendi saç rengime de yakın olduğu için apayrı sevdim. Yani keşke saçlarım bu kadar uzun olsaymış dedim. Bu arada çok çok teşekkür ederim Mustafa Bey. Gerçekten çok güzel oldu. Kuaförden çıktım. Ben saçlarımı gerçekten çok beğendim. Kahvemi de aldım. Şimdi birazcık keyif yapıyorum. Birazdan ofise gideceğiz. Makyajımı yapacağım ve size kıyafetimi göstermek için çok heyecanlıyım. Çünkü ben çok beğendim. Ben şimdi biraz keyif yapayım. Şimdi makyajımızı yapacağız. Ben bütün makyajımı sildim çünkü Lisa'nın bu fotoğrafta çok az bir makyajı var. Göz makyajının yoğunluğu çok az ama cilde bebek gibi.
Çok tatlı ürünlerim var. Çünkü şu an Instagram'ını kopyaladığımız kişi çok tatlı birisi olduğu için şu aldığıma bakar mısınız? Aldıklarım çok sevimli. Panda şeklinde. Bunu da Tayland'dan almıştım. Kızımızın makyajının imzası. Eyeliner. Evet, makyajım bitti. Şimdi bir saçlarımı tarayacağım, üzerimi değiştireceğim ve artık fotoğrafımızı çekmeye başlayacağız. Lisa'nın üzerinde gördüğünüz gibi altın rengi blazer bir ceket var. İnternetten Lisa'nın ceketine en çok benzediğini düşündüğüm cekete siparişini verdim. Ancak maalesef o ceket bir türlü gelmedi ve bizim artık çekime başlamamız gerekiyordu. Dolayısıyla ben mağazadan en benzediğini düşündüğüm ceketi aldım. Arkadaşlar kombinimi yaptım. Gerçekten çok sevdiğim kombinlerden birisi oldu. Bu cekete bayıldım ama bu ceketi bulana kadar neler çektim ne siz sorun ne ben söyleyeyim. Zaten eldivenleri sizinle birlikte yapmıştık. Gördüğünüz gibi sonuç çok başarılı oldu. Sadece bu kombinde arkadaşlar ayakkabılarım bende zaten vardı. Orada çok fazla zorluk çekmedim ayakkabıları bulmaya çalışırken. Ama saçım, makyajım, kıyafetlerim bütünleştiğinde bence gerçek bir K-pop starına benzedim. Özellikle bu eldivenlerime, papyonuma bayıldım. Sadece son bir adım kaldı. Şu çorabımın filelerinin arasına çiçekleri sıkıştıracağım. Elimde de bir tane çiçek olacak. Çünkü çiçek temalı bir fotoğraf çekimi gerçekleştirmişler. Fotoğrafı bembeyaz bir ortamda çektiği için ben de yere strafor yerleştirdim. Bunun üzerine oturacağım ve fotoğrafımızı öyle çekeceğiz. O zaman ben oturayım, çiçeklerimizi yerleştirmeye başlayalım. Çiçeklerimi arkadaşlar çoraplarıma gördüğünüz gibi yerleştirdim Lisa'nın fotoğrafına bakarak. Evet arkadaşlar, artık fotoğrafımızı çekmeye başlıyoruz inşallah. İnternetten sipariş verdiğim ceket biz çekimdeyken evime ulaştı. Ancak biz çekimde olduğumuz için var olan ceketle fotoğrafı çekmeye başlamıştık. Asla güzel fotoğraflar veremedim. Çünkü ceketim o kadar boldu ki Lisa'nın fotoğrafındaki gibi bir türlü olmadı. Lisa'da çok daha fit duruyordu ceket.
Senin ceketin çok pot yapıyor yalnız. Kalın bir ceket.
İğnelesek mi buradan bunu böyle?
Bak çok kalın bir ceket yığını var üzerimde. Bakar mısın şu cekete? Bir ceket yığını var orada yani.
Evet. Evet. Bu potluk meselesi canımı çok sıktığı için üşenmedim. Çekim sırasında eve gittim, ceketi aldım ve ofise geri döndüm.
Ha, olmuş bak, bunları bak beğendim. Bunlar çok tatlı olmuş.
Ne diyorsun?
Bu tamamdır artık. Daha fazla çekmeyin. Ben çok sevdim.
Süper.
Müthiş. <laughs> Peruğu çıkarmak istiyorum. Kafam yandı.
Burada yapma.
Kafamda yaklaşık 4 saattir ya da 5 saattir bu peruk var. Artık yanıyorum. Bunu çıkartacağım. Dayanamıyorum. Oh. Yaşasın kısa saç diyorum. Gerçekten ben uzun saçlı olmak falan istemiyormuşum. Çok doğru kararlar veriyormuşum saçlarımı sürekli kestirerek arkadaşlar. Şu an çok çirkin gözüküyorum büyük ihtimalle. Artık kamerayı kapatabiliriz. Kafama yapıştı saçlarım. Of. Fotoğrafım arkadaşlar bu şekilde oldu. Ne düşünüyorsunuz? Benzedi mi? Benim çok sevdiğim fotoğraflardan birisi oldu. Fotoğrafı çekerken birazcık zorlandım. Dizlerimi onun kadar çekemedim. O birazcık daha benden esnekmiş haliyle dansçı olduğu için. Ama sonuç olarak ben fotoğrafı çok sevdim. Siz ne düşünüyorsunuz? Yorumlarınızı bekliyorum. Dördüncü ve son fotoğrafımız olarak ben Lisa'nın bu fotoğrafını seçtim. Arkadaşlar şimdi Lisa'nın bu fotoğraftaki saçını ve makyajını yapmaya çalışacağım. Zaten burada çok net değil makyajı ama Lisa'nın klasik bir makyajı var. Kuyruklu bir eyeliner çekmiş hafif yana doğru. Bu arada K-pop grubundan bir ismini Instagram'ını kopyaladığımız için hep böyle Kore ürünlerini getirdim. Onlara ağırlık verdim. Mesela bunu özellikle Tayland'dan almıştım. Biliyorsunuz Lisa'nın memleketi. Bu ruj da yine Kore ürünü. O zaman çok fazla uzatmadan hemen başlayalım. Evet, gördüğünüz gibi dümdüz oldu eyeliner'ım. Bence Lisa'nın fotoğrafındaki makyaja da benzedi. Allığım çok tatlı. Size allığımı göstereyim. Kalp şeklinde. Bence güzel oldu. <laughs> Şimdi kilit noktaya geçiyoruz. Lisa'nın saçları. Peruk takacağım arkadaşlar. Lisa'nın da makyaj videosunu izledim. O da kahkülleri olduğu için burasına makyaj yapmıyordu. Sokamadım yahu kafama. Ha, sonunda. Bu arada ben şeyleri de hep izledim. BLACKPINK Diaries var biliyorsunuz YouTube'da. Sürekli Lisa çantasından tarağını çıkarıp saçlarını, kahküllerini tarıyordu. Çünkü kahkül kullanmak gerçekten çok zor. Şimdi bu saçları bir keselim. Daha sonra da bunları düzleştireceğim. Makas bok gibiymiş. Nasıl oldu? Evet arkadaşlar, saçım gördüğünüz gibi bu şekilde oldu. Bence bayağı güzel oldu. Benzedi de Lisa'nın şu fotoğraftaki saçlarına. Zaten kıyafetleri giydiğimde bence daha da böyle ona benzeyeceğim, o moda gireceğim. Kıyafetlerimi giydim gördüğünüz gibi. Bu kıyafetleri bulurken birazcık zorlandım. Çünkü bildiğiniz gibi şu anda Türkiye'de yaz yaşanıyor ve Türkiye'de kışlık kıyafetler bulmak gerçekten çok zor. Bu ceketi gerçekten indirim reyonundan buldum ama en zorlandığım şey arkadaşlar şu içimdeki yelek oldu. Gerçekten bunu bulabilmek için AVM'de 4 saat falan harcadım. Aynı zamanda burada gördüğünüz gibi dizüstü çoraplarım var. Bu çoraplar da şu anda Yaz olduğu için hiçbir yerde satılmıyor. Ben de ne yaptım? Normalde burada iki tane çorap var arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. İki tane diz altı çorap aldım ve diğerinin üst kısmını keserek buraya bacağımın üst tarafına doğru geçirdim. Ama ben genel olarak kıyafetleri çok beğendim. Zaten yolda beni gören herkes de dönüp bakıyor. Bilmiyorum bu havada niye böyle giyinmiş diye mi bakıyorlar yoksa gerçekten stilimi beğendikleri için mi bakıyorlar, çok emin değilim. O zaman gelin fotoğrafımızı çekmeye artık başlayalım. Normalde Lisa bu fotoğrafı otel gibi bir yerde çekmiş sanırım ve çok spesifik bir arka planı var. Aslında ben de bir otel ayarlamaya çalıştım fakat pandemi nedeniyle oteller bu duruma pek sıcak bakmadı. Bilmiyorum neden. Ben de bu fotoğrafı dışarıda çekme kararı aldım. Lisa'nın da yanında şöyle dönen bir duvar var. Bence burası o fotoğraf için çok uygun. Ben de burada o şekilde bir poz vereceğim. O zaman denemelere başlayalım. Orada rüzgar esmiyor tabii, düz duruyor.
Güzel.
Evet, çok rüzgar esiyor.
Böyle olmaz.
Kapalı alan çünkü orası yani.
Böyle olmaz.
Burada çok rüzgar var. Bir deneyelim bakalım.
Olmuyor ki.
Arkadaşlar burada fotoğrafımızı çekmeyi denedik ama çok fazla rüzgar var. Ceketim uçuyor, saçlarım uçuyor ve fotoğraf asla Lisa'nınki gibi olmuyor. O yüzden burada vakit kaybetmek istemedik. Şimdi kapalı bir alan bulacağız kendimize. Yani en kötü kapalı alan bile şu an buradan iyi olacak büyük ihtimalle. Şimdi kapalı bir alana geldik. Hep geldiğimiz buradaki bir restoranda fotoğraf çekmeye karar verdik. Çünkü burada daha iyi olacak. Arka plan olarak da şurayı tercih ettim. Şuraya elimi dayayacağım Lisa gibi. Bakalım nasıl olacak, denemelere başlayalım. Elini nasıl tutuyor ona da bir bakalım. Böyle değil mi?
Ay elin önde, kendin biraz daha arkada olacaksın.
Ha, tamam.
Bak kız biraz elinin arkasında, anladın mı?
Evet, anladım. Evet, bunlar güzel olmuşlar. Evet, bunlar güzel olmuş. Bayağı beğendim. Fotoğrafım bu şekilde oldu. Tabii ki daha editleyeceğiz, bir sürü şey yapacağız ama bence genel hatlarıyla gayet benzedi. Saçım vesaire çok benzedi bence. Suratım da benzedi. Bunu birazdan editledikten sonra nasıl olacak çok merak ediyorum. Üzerimdeki kıyafetlere en uygun olan açıda bu fotoğrafı çektik. Evet, biliyorum bu fotoğrafın arka planının Lisa'nın fotoğrafının arka planıyla hiçbir alakası yok. Fakat bence pozum, fotoğrafın çekiliş açısı, saçlarım, kostümüm, her şeyim Lisa'nın fotoğrafına çok benziyor. Siz fotoğrafı nasıl buldunuz? Beğendiniz mi? Arkadaşlar videomuzu beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın. Benim en eğlendiğim ve en keyif aldığım videolarımdan birisi oldu. En favori fotoğrafınız hangisi onu da yorumlara bırakmayı unutmayın. Aynı zamanda bütün fotoğrafları Instagram'da paylaşıyor olacağım. Lütfen o fotoğrafların altına Lisa'yı etiketleyin. Beni görsün ve bana bir kalp atsın. Hepinizi çok çok seviyorum. Bay bay. Kanala abone olun, videoyu beğenin.